Bakın şu, şu barajın yaptığına bakın. otuz kişi suyun içinde mahsur kaldı. Pazar pazar günü haber vermeden herkesi suyun içinde böyle mağdur bıraktılar. otuz kişi şu an barajın içindedir. Mağdur kalmış.
Bir aile kayboldu.
on aile suyun içinde kayboluyor arkadaşlar. on aile. Doğan! Haber verdim, acile haber verdim. Baraja hepsine haber vermişim. Kapatıyorlar. Siz sıkı sıkı tutunun. Helikopter de ben çağırdım, artık bakalım. Doğan! Sıkı sıkı tutunun, hiç bırakmayın, heyecan şey yapmayın. Arkadaşlar yaklaşık on kişi aşağıda can çekişiyor.
Ya bir aile gitti Adem ya. İki çocuk, anne baba gitti ya.
Aşağıda çığlıkları duyuyorsunuz. otuz kişi orada can çekişiyor. Çocuk var mı içinizde abi? Abi o elbiseleri at ya, birbirinizi tutun ya.
Ya bir şey yapamıyoruz, ne yapalım?
Elbiseleri at, birbirinizi sıkı sıkı tutun. Yani ağırlık olsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiç haber vermeden barajı suyun milletin üzerine bırakıyorlar. Bakın arkadaşlar, pazar günü millet piknik yapıyorken birdenbire suyu milletin üzerine bıraktılar. otuz aile yok olmak üzere. Ben yaklaşık on beş dakika acile haber vermişim. Gelen yok, giden yok.
Abi arayın.
Köprünün oradaydık. Köprünün oradan suya giriyorduk. Saat beş gibi sudan çıktık. Suyun yüksek, yüksekliğini fark ederek sudan çıktık. Bu tarafa, bu tarafa doğru gelirken bir tane araba önümüzü kesti. Acil bir tarafında telefonunuz var mı diye sordu. Var dedi. Telefonu verdik. Telefonu aradı. yüz elli beşi aradı.
Hepsi ortadaydık abi ya. Ortada ortada.
Piknik yapmak üzere burada oturuyorlar.
Aynen öyle.
Aldı götürdü onları.
Aynen öyle oldu.
Geliyordu yukarıdan.
Buradan götürdü. He, ortadan götürdü abi.
Yok.
İşte barajların ülkeye yararı budur. Getirisi de budur. Başbakan sağ olsun. İşte bizim Güneydoğu bölgesinde yapılan barajlar, güvenlik barajlarının getirisi budur.
Çocuk nereden bilsin yüzmeyi? Bacak kadar çocuk. Bayan nereden bilsin yüzmeyi?
Gel gel gel.
Suda bak başkan. Suda bir araba var bak, beyaz bir tane şurada.
Tamam arkadaşlar, sakin olun inşallah.
on beş kişi vardı. Aşağıda Burada bir kişi çıkardılar.
burada mı?
Aşağıda dört beş kişi çıkardı. Şurada benim gözümün önünde iki çocuk buldu yani. Böyle bir şey olamaz. Bir, bir dakika içinde su bu hale geldi. Yani.
Başka araba var mı böyle suyun içine giden?
Ya benim aracım tek var. Diğerlerini de, diğerlerini de son anda çıkardık.
Ben şey soracağım. Peki bu su bırakılırken vatandaşa haber verilmiyor mu?
Yok, hiç haber verilmedi. Hiç sinyal, siren sesi yok, hiç haber yok.
Senin araba Yok abi.
kafalarına göre bıraktılar. Araba, araba yerindeydi. Olduğu yerde su yoktu. Bir dakika içinde kayboldu.
Bu aracı nereye çekecekler? Çekici var mı?
Bir çocuk var şeyin orada, biz şimdi gönderdik, bir onu çıkartın. Ya yolun içindeymiş şeyde. Bir şey olmamış, bekliyor.
Ben onlar çıkarttık, onlar çıkarttık. Kilolu, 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 üç tane bayan çıkarttık.
Çocuk çıktı mı?
Hasta, ambulansa ötesi.